Yani tabii insan bu arada şey diyebilir. Bu kahvede, bahçede oturanlar, yolda gezenler, rahat gezenler diyebilir ki ya biz bir şey yapmıyoruz. Biz zaten hani bir kötülüğümüz yok kimseye. Haram da işlemiyoruz yani. Biz bir şey yapmıyoruz diyor. Bizim kimseye şeyimiz de yok, suçumuz da yok diyor yani. Kimseye zararımız da yok diyor yani. Şimdi peki o zaman bununla ilgili fabrikada ilk yardım eğitimi aldık. İlk yardım eğitimi alırken dediler ki bize almadan önce, Cem de bilir mesela. Bu ilk yardım eğitimini aldıktan sonra şey olur da senin bulunduğun ortamda herhangi bir durum vukuat olursa ona müdahale etmek zorundasın. Etmezse biraz korkutmuştu beni o yani. Evet, ilk yardım sertifikası ve eğitimini işte alıp cebine koyuyorsun. Bunu aldıktan sonra bulunduğun ortamda ilk yardıma gerek bir durum olur da sen ona müdahale etmezsen bir sıkıntı olur diyorlar yani. Hani ciddi çekim işte bu şey gibi yani nasıl derler, bir yerde işte bir trafik kazası var ve orada bir doktor var yani bir şey var. Orada doktor diyebilir mi ya ben bir şey yapmadım yani onun yüzünden o insan ölse ya da hastanede yani. Ya ben bir şey yapmadım dese yani. Doktorun bir şey yapmıyorum, yapmadım deme şansı var mı abi? Sen ne için oradasın yani? Senin bulunma gayen ne? Bulunma amacın ne yani? Ya da burada elektrik kablosu yanarken ben de burada kenarda otursam. Ya ben bir şey yapmadım ki, burası yanmış ama vallahi ben bir şey yapmadım yani. Benim bir şey yapmamam suç orada. Bir şey yapmam lazım benim yani. Çünkü onunla ilgili eğitim almışım, onunla ilgili bilgi almışım, onunla ilgili tecrübelerim var. Onunla ilgili ciddi manada çalışmalar yapmışım. Ve burada elektrik kablosu yana yana gidiyor. Burada ona müdahale edebilecek en yetkin kişi benim. Ve ben diyorum ki ben bir şey yapmadım abi. Yandı orası, valla ben bir şey yapmadım yani. Benim suçum yok yani. Ve velev ki sen düşün ki sen burada yani fabrikada olsun elektrikle ilgili bir sıkıntı çıkıyor ve ben karşıdan bakıyorum yani. Ve yanıyor fabrika gidiyor, Allah korusun yani. Ben de diyorum ki ben bir şey yapmadım yani. Sen bir şey yapmak için oradasın. Senin bir şey yapmadım deme şansın yok yani. Bu konuyla ilgili Talak suresinin 11. ayetinde abi iman edip dünya ve ahiret için yararlı işler yapanlara Allah ecirlerini tam olarak verecek ve lütfundan onlara daha fazlasını ihsan edecektir. Kulluğundan yüz çevirenlere ve kibirlenenlere gelince onlara acı bir şekilde azap edecektir. Talak suresi 11. ayet abi. Yani bugün kulluktan yüz çevirerek derken yolda gezen kaç kişi sorsak soralım ben kulluktan yüz çeviriyorum demez yani. Ama namazı kılmamak demek ne demek yani? Kulluğun birinci vazifesi ne yani? Namaz kılmayanlar kulluktan yüz çevirmiş olmuyor mu? Hatta birçoğu kibirlenmiş olmuyor mu yani? Ve bu ayette de diyor ki kulluğundan yüz çevirenlere ve kibirlenenlere gelince onlara acı bir şekilde azap edecektir.